Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Türk kültürüne ve Türk eğitimine sağladığı desteklere bir yenisi daha ekleniyor. Biraz sonra temelini atılacak olan anaokulu, devlet millet bütünlüğünün güzel örneklerinden birini teşkil edecektir. Hayırlı ve anlamlı bir temel atma töreni münasebetiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Süratle kalkınan ve refah seviyesi yükselen ülkemizde çocuklarımızın ve gençlerimizin eğitimi için yapılan her yatırım en az bir fab- fabrika bacası değerindedir. Çünkü bireylerin ve milletlerin sosyal ve iktisadi seviyeleri eğitim öğretimle doğrudan ilgilidir. Genel manada eğitim, bireyin sahip olduğu yeteneklerini belirlenen amaç doğrultusunda geliştirmesidir. Eğitimin amacı, bireylerin yaşamlarını daha iyi bir şekilde sürdürmelerini sağlamak, dünyayı daha iyi anlamalarına yardımcı olmak ve toplumun genel refahını artırmaktır. Eğitimin bireylerin bilgi, beceri ve deneyimlerini, deneyim, deneyimlerini geliştirerek daha yaratıcı, eleştirel, düşünebilen ve özgüvenli olmalarını sağlar. Anaokulu, ilköğretim çağına gelmemiş sıfır altı yaş grubundaki çocukların bir arada olabildikleri eğitim, bakım ve oyun yeridir. Anaokulları çocuklarımızı okul düzenine hazırlayan, okul öncesi bilgi ve becerilerin öğretildiği yerdir. Anaokullarına gelişen ve değişen dünya düzeninde kadınlarımız da iş hayatına girmeleriyle birlikte duyulan ihtiyaç her zaman gün, her geçen gün artmaktadır. İlçemizde ve bölgemizde son yıllarda artan sanayi hamlesiyle istihdamın, özellikle kadın çalışan sayısının artmasıyla birlikte anaokullarına olan ihtiyaç gün geçtikçe çoğalmaktadır. Az sonra temelini atacağımız bu eğitim öğretim yuvası bu ihtiyacı karşılayacaktır. Temelini atacağımız okulumuz sekiz derslikli beş yüz kişilik konferans salonu, salonu olan bin dört yüz metrekare kapalı alandan oluşmaktadır. Bu okulumuzda tam kapasite hizmet verdiğinde iki yüz kırk yavrumuz eğitim görecektir. Temeli atacağımız eğitim öğretim yuvamızda bizleri gururlandır-, gururlandıracak yarının devlet adamlarının, bilim adamlarının, iş ve meslek insanlarının, vatana, millete ve ailesine hayırlı evlatların yetişmesini temenni ederim.
Bu eğitim öğretim yuvasının yapımında emeği geçen başta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Sekreterimiz, hemşerimiz Mustafa Saracöz'e, Belediye Başkanımız Adil Bayındır'a, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Musa Konuk'a ve katkı sağlayan, burada adını sayamadığım tüm paydaşlarımıza, meclisim, yönetim kurulum ve üyelerim adına teşekkür ederim. İlçemize ve bölgemize hayırlı olmasını dilerim.
Beyşehir Müftü Mahallesi Anaokulu temelimizin inşaatı inşallah bugün itibariyle başlayacak. Bunun temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Bu proje ortağımız aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığımız ve TOBB, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanlığı ile birlikte yapmış olduğumuz, kazandırmış olduğumuz Beyşehir'e sekiz derslikli anaokulu. Tabii bölgede biraz arsa problemimiz olduğundan dolayı burada iki tane arsa vardı. Burada Sağlık Müdürlüğü'nden de gerekli izinleri alarak inşallah e, yatırım daha sonra da TOBB işbirliği ile ilgili birazdan temelini atmış olacağız. Bugüne kadar geldiğimiz noktada çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. iki bin on dörtten bugüne yaklaşık on yıllık bir süreçte yüz yirmi derslikte şu anda öğrencilerimiz eğitim öğretim görmekte. Bunların bazılarını yeniledik. Son on yılın değeri bunlar. Bunun yanı sıra yedi yüz elli kişilik yurt. En son biliyorsunuz Soğulu Savunma Sanayi ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi yurdumuzu açtık. Geçen yıl. Bu yıl itibariyle öğrencilerimiz de şu anda yüz on tane öğrencimiz de oradalar. yedi yüz elli kişilik öğrenci yurdu, aynı zamanda iki tane spor salonu. Bunun bir tanesini Büyükşehir Belediye'miz yaptı. Bir tanesini devlet kanallarıyla yapmış olduk. Ben buradan kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza her zaman yanında desteğini, yanımızda desteğini görüyoruz. Uğur İbrahim Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bizim için bir değerdir.
Men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Vermiş olduğun nimetlerden dolayı sana şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Şükrümüzü ve hamdimizi kabul buyur. Ya Rabbi, bizlere birlik ver, dirlik ver. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Şehrimizi, Beyşehir'imizi, Konya'mızı, ülkemizi her türlü belalardan, musibetlerden okulumuzu da hayırlı eyle. Buralardan hayırlı evlatlar yetişmesini nasip eyle. İnşaat esnasında kazadan, beladan, her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin. Bizleri, çocuklarımızı kötülüklerden, kötülerden, nifaktan, küfürden muhafaza buyur. İhanetten muhafaza buyur ya Rabbi. Çocuklarımızı her türlü tehlikelerden muhafaza buyur ya Rabbi. Özellikle burada yetişecek olan evlatlarımızı vatanına, milletine, dinine, diyanetine hadim eyle ya Rabbi. Buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah'tan korusun. En kısa zamanda tamamlamayı nasip eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Ben şu anda benim ana sınıfımda yüz yedi öğrenci var. Ne demek yüz yedi öğrenci? Ben buraya